Tarihi çağlar konusu. Tarihte çağlar yazıdan önceki yani tarih öncesi dönem, prehistorya dönemi ya da prehistorik dönem ve yazdan sonraki dönem olarak ikiye ayrılır arkadaşlar. Tarihi çağlar olmak üzere ikiye ayrılır. Evet. Şimdi tarih öncesi devirler ya da çağlar, yani yazdan önceki çağlar bakalım nasılmış, beraber inceleyelim. Taş devriyle başlayalım. Bakın milattan önce 600 bin ve 5000 deniyor. Çok uzun sürmüş arkadaşlar. Eski taş, yontma taş, cilalı taş gibi 3 kısmı vardır arkadaşlar taş devrinin. Eski taş devri yani Paleolitik dönem insan tarihinin en uzun dönemidir. En uzun dönemidir. İnsanlar avcılık ve toplayıcılıkla geçinmişlerdir. Yani ekip biçmek yok arkadaşlar. Ne buluyorlarsa onu yiyorlar, ava çıkıyorlar. Mağara ve barınaklarda yaşamlarını sürdürmüşlerdir. Evet, genelde arkadaşlar göçebe hayat vardır bunlarda. Yerleşik hayat yok görüldüğü gibi. Yontma taş yani Mezolitik Orta Taş dönemi diye geçen bu dönem. Bu dönemde taş yontularak kullanılmaya başlanmıştır. Yine geçim kaynağı aynı şekilde toplayıcılık, avcılıktır. Yani göçebe hayat yine devam ediyor. Tüketici durum devam etmektedir. Üreticilik yok daha. Devrin sonuna doğru ateş bulunmuştur. Ateş çok önemli arkadaşlar. Belki yazıdan sonraki en önemli buluştur. Ateş sayesinde aydınlanma, ısınma, vahşi hayvanlardan korunma sağlanmıştır. Pişirme, özellikle pişirme çok önemli. Ondan sonra başka ateş daha sonraki dönemde biliyorsunuz eritme olarak kullanmıştır. Eritmede ateş kullanmıştır. İşte nasıl yani? Bakır, tunç, demir bunların eritilmesi için elbette ki ateşe ihtiyaç vardır arkadaşlar. Yeni taş dönemi yani Neolitik dönem, Cilalı Taş devri diye de geçer. Milattan önce 8000-5500 yıllar arasında olmuş. Bu dönemde insanlar taşa şekil vermeye başlamışlardır. Nehir ve ırmak kenarlarını evler ve barınaklar yapmaya başlamıştır. Bakın dikkat edin, yerleşik yaşama geçiyorlar. Tarım yapmaya başlanmıştır. Bakın tarım var artık. Yani topraklar ekilip biçiliyor. Üretici bir hayata geçilmiş artık. Ve evler de yapıldığına göre artık tamamen yerleşik yaşama geçmeye başlamışlar. Evet, hayvanlar, köpek, inek, koyun, keçi gibi hayvanlar evcilleştirilmiştir.
Ticaret hayatı başlamıştır. Çünkü ürünler ekilip biçilmeye başlayınca insanların elinde kalan fazla ürünleri ne yaparlar? Satmaya başlarlar. Tabii bu takas usulüyle yapılıyor arkadaşlar. İnsanlar ihtiyaç fazlası ürünleri satmaya başlamışlardır. Seramik ve keramikten araç ve gereçler yapılmaya başlanmıştır. Bitki liflerinden elbiseler yapılmıştır. Bakın çok önemli. Seramik ve keramikten araç ve gereçler yapılmaya başlanmış. Çünkü bu pişirdiklerini koymak için, ürettiklerini koymak için kaplara ihtiyaç duymuşlardır elbette arkadaşlar. Aynı zamanda üretimle de uğraştıkları için bitkilerin de liflerinden faydalanmışlar ve elbiseler yapmışlardır. Not: Türkiye'de bu dönem ile ilgili yerleşim yerleri nerelerdir? Konya Çatalhöyük İlk şehir yerleşiminin oluştuğu yerdir diye geçer arkadaşlar. Diyarbakır Çayönü Türkiye ve Güneydoğu Avrupa'da ilk üretimle ilgili izlerin bulunduğu bölgedir. Yapılan araştırmalarda tarım aletleri ve tahıl öğütme malzemelerine rastlanmıştır. Demek ki Anadolu tarih öncesi dönemlere sahne olmuş çok önemli konumdaki bir yerdir arkadaşlar. Taş devrinden sonra maden devri gelir. Maden devri de kendi içerisinde bakır, tunç, demir devri olmak üzere üçe ayrılır. Milattan önce 5000 ile 3500 yıllar arasında yaşanmıştır. Bakır devri maden devrinde ilk bulunan maden bakır ve altındır. Şimdi ilk bulunan maden çünkü tabiatta çok bulunur ve ulaşılması kolay, erimesi çok kolaydır arkadaşlar. Bakır devri ilk bu anlamda başlamıştır. Sonra tunç devri gelir. İnsanlar bakır ve kalayın karışımından tunç elde etmişlerdir arkadaşlar. Sonra demir devri gelir. Çok önemli bir devirdir bu. Bu madenin bulunmasıyla insanlar demirden araç ve gereçlerini yapmaya başlamışlardır. Artık daha dayanıklı araç ve gereçler yapılıyor değil mi? Ve hatta bununla beraber artık büyük büyük savaşlar meydana geliyor. Çünkü savaş aletleri de savaş araç gereçleri de gelişiyor. Tarih öncesi devirlerin genel özellikleri ne peki? Bakalım beraber. Devirlerin yaşanma süreleri bölgesel farklılıklar gösterir. Mesela bir bölge bakır devrini mesela 100 yıl devam ettirmiştir. Bir bölge 500 yıl devam ettirmiştir. Niye? 100 yıl devam ettiren belki başka ileri bir medeniyetten etkilenmiş olabilir arkadaşlar. Demek ki bölgeden bölgeye bu devirler farklılıklar gösterir. Dünyanın her yerinde aynı anda bunlar yaşanmamıştır. Tarih öncesi devirler insanların kullandıkları araç ve gelişimine göre isimlendirilmişlerdir elbette. Yani büyük olaylara göre değil. Bakın isimleri taş devri, maden devri. Kullanılan araç gereçlere göre isimleri verilmiş. Büyük büyük olaylara göre, evrensel olaylara göre isim verilmemiştir. Tarih öncesi devirlerin başlangıç ve bitiş tarihleri toplumdan topluma elbette ki değişir.
Çünkü her toplum aynı anda aynı devirleri yaşayamaz. Bir toplum başka bir ileri toplumdan etkilenebilir arkadaşlar. O yüzden hemen o ileri toplumun geçtiği dönemi yaşamaya başlar. Bu dönemde toplumlar arasında etkileşim çok azdır. Genelde etkileşim savaş, göç ve ticaret yoluyla olmuştur. Evet, etkileşim savaş, göç ve ticaret yoluyla olmuştur. Bazı toplumlar birden fazla devri bir arada yaşamıştır. Örneğin gelişmiş bir toplumla karşılaşan taş devrini yaşayan bir toplum gibi. Evet, taş devrini yaşayan bir topluluk mesela taş devrini yaşıyor. Hatta yeni taş devrini yaşıyor diyelim, cilalı taş dönemini. Ondan sonra ne gelir arkadaşlar? İşte bakır gelir, tunç gelir. İşte daha sonra demir devri gelir. Taş devrini yaşayan bir medeniyet, demir devrini yaşayan bir medeniyetle karşılaşabilir. Böylece bu medeniyet birkaç devri aynı anda yaşamış olabilir arkadaşlar. Evet, bazı toplumlar tarihsel gelişime uygun yaşamışlardır. Taş, toprak, maden sırası şeklinde yaşamışlardır. Daha çok bunda yaşayan hangi medeniyettir arkadaşlar? Mısır medeniyetidir. Çünkü Mısır kapalı toplumdur. Etrafı denizler ve çöllerle kaplı olduğu için Mısır tarih öncesi dönemleri sırasıyla yaşayan tek topluluktur. Evet, tarih öncesi dönemleri sırasıyla yaşayan tek topluluk Mısır medeniyetidir arkadaşlar. Evet, tarih devirleri. Tarih devirleri neyle başlar arkadaşlar? Tarih devirleri yazının bulunmasıyla başlar. İlk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ diye dörde ayrılır. İlk çağ yazının Sümerler tarafından bulunmasıyla başlar. Milattan sonra 375'te gerçekleşen kavimler göçüyle sona ermiştir. Kavimler göçüyle beraber de Orta Çağ başlar arkadaşlar ve İstanbul'un fethiyle Orta Çağ sona ermiştir. Fatih'in İstanbul'un fethinde kullandığı o büyük topların Avrupalılar tarafından işte geliştirilip yapılıp feodallere karşı kullanmasıyla ne olmuştur arkadaşlar? Feodalite rejimi Avrupa'da da yerle bir olmuş, krallıklar güçlenmiştir. Dolayısıyla barutun ateşli silahlarda kullanmasıyla o büyük büyük topların, silahların kullanması arkadaşlar Orta Çağ bitmiş ve Yeni Çağ başlamıştır. Evet, Yeni Çağ'da İstanbul'un fethiyle başlamıştır. Evet, elbette demden de bunu ifade ettik. Fransız ihtilaliyle sona erer. Yakın çağda demek ki Fransız ihtilaliyle başlamıştır. Not: tarih öncesi devirler insanların kullandığı araç gereçlere göre ayrılmıştır. Doğru mu? Demden söylemiştik arkadaşlar. Bir önceki konumuzda değinmiştik. Tarih öncesi devirler insanların kullandığı araç ve gereçlere göre ayrılmıştır. Taş devri, maden devri. Ama bakın tarih çağları ise toplumları etkileyen önemli olaylara göre ayrılmıştır. Mesela kavimler göçü olmuştur arkadaşlar. Ne olmuş? İlk çağ sona ermiştir. Dünyayı etkileyen bir olay.
Mesela İstanbul'un fethi dünyayı etkileyen bir olay arkadaşlar. Büyük olaylar. Bu olaylar tarihi çağların yaşanmasını sağlamıştır veya isimlendirilmesine bunlar etkili olmuştur arkadaşlar. Evet, tarihe yardımcı bilim dalları nelerdir? Coğrafya yer bilimidir. Tarih bilimine mekan konusunda yardımcı olur. Ayrıca coğrafi yapının, yeryüzü şekillerinin ve iklimin insanlar üzerindeki etkisi konusunda bilgi verir. Peki arkeoloji nedir arkadaşlar? Arkeoloji elbette kazı bilimidir. Tarih öncesi dönemler hakkında bilgi toplamasında ya da toplanmasında en fazla yardımcı olan bilim dalıdır. Şimdi tarih öncesinde yazı olmadığı için arkadaşlar mecburen o dönemleri aydınlatmak için kazı yapılması lazım. Çünkü o medeniyetler kaybolmuştur. Toprak altında artık bulunmaktadırlar. Dolayısıyla onların ortaya çıkarılması için arkeolojiye ihtiyaç vardır.